Ee, Valla burası zaten senin mekan. Senin sevdiğin yerler. Karşıya şuraya iki kişi indi. Tepe arkası.
Marked a location.
Silah yok ya.
Tepe arkası. M K on iki bulacağım şimdi ben on iki tane. Nasıl bulacaksam.
Ben hala silah bulamadım.
M dördüm var.
Ben de bir vektör buldum şu an.
Pompalımı da buldum. M on altı var burada. Ama M on altıda kimse oynamıyor genelde. O yüzden işaretlemiyorum.
Abi işaretlesene, ben alayım.
Ay, alacağım tamam.
Evet, silahım yok.
Şurada.
I got supplies.
Şey M dört falan da buluruz şimdi ya. Vektör var aşağıda merdivenin altında.
Olsun, şimdilik alayım da abi. Adam falan gelir.
Tamam şunu da al o zaman şimdilik. Yanında bulunsun.
I got supplies.
Oo, alırım abi.
Keleş de var balkonda. Şurada adam var. Bot herhalde. Ben bir onu almadım mı? Pompalıyla. Derken Selenay affetmez.
<laughs>
<laughs>
Helal. <laughs> Selenay acımıyor. İşte bakın ben yargı dağıtacak diyorum, inanmıyorsunuz. Ee, burada M yedi yüz altmış iki artı Scar var.
Ya ne yargısı ya.
I got supplies.
<laughs> Hadi hadi.
Abi M yedi yüz alırım. Nerede?
Benim bulunduğum evin alt katında mı? Hemen gel aşağı.
Tamam abi.
Küçük oda karşı odada mı?
Maskar da varmış.
Scar da var. Aha, yan yana ikisi de. Selenay'la yargı modu on açık. Hadi bakayım.
Aman ne yargısı.
Bak daha biz kimseyi vuramadık. Sen aldın ilk killini. Ya var ya.
Ben de adam göremedim ki.
Bot vurdum.
Çaktırmıyor, çaktırmıyor ha Umut. üç seviye çanta ee, işaretledim.
I got supplies.
Aha.
Selenay abla istersen sen al seviye çantayı.
Yo, bende zaten seviye üç var.
Ha tamam, ben alayım o zaman.
Şu bir.
Serdar abi.
M dört var. Ee, adamın çantasında.
Marked an enemy's death crate.
Şu seviye çantayı alayım abi. Döneceğim oraya.
Evet evet. Seviye çanta orada var. Ölen adamın çantasında da e, M dört var.
E beş elli altı yok mu abi?
Uçak geçiyor şu an duyamıyorum. Allah'tan kulaklık var. Kulaklık olmasa sağır olacak.
Serdar abi.
Duyamıyorum Umut seni şu an, bir dakika. Şu uçaklar bir geçsin.
<laughs>
<laughs> Vızır vızır geçiyorlar. Hiçbir şey duyamıyorum şu an. Bir şeyler söylüyorsun ama.
Heh, tamam geçtiler galiba. Evet dinliyorum. M dört şurada.
Abi beş elli altı var mı diye soracaktım da.
Var var. Var var gel. yüz kırk tane attım.
Sağ olasın abi.
Bir şey değil. Ee, P doksan'la deneyenler var. Ee, N tarafında.
Bu taraftan sıkıyor herhalde.
Enemies ahead.
Aynen. Şey alev gizleyici takmış galiba. Yeri belli olmadı.
Aynen abi.
dört x lazım mı Umut? Selenay.
Abi bende kar var. Sen kullanmıyorsan
Tamam.
I got supplies.
olur.
Boşta boşta. Burada da bir M dört var.
I got supplies.
Buranın loot'u güzel ya.
Vallahi güzel loot çıktı harbiden. Aslında ben şu kısa çifti ama onda şey olarak saymaz herhalde ya. Pompalı olarak saymaz değil mi kısa çifti? D P var çatıda. Oynamak isteyen var mı? Selenay, Umut. Aha.
Yok yok, bende A K M var.
Yok abi ben M dört.
Bir bot daha gör. Yo adam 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 geliyor. Tepeden P doksanlı geliyor.
Nerede abi işaretle?
üç yüz elli beş. Şu kulübenin arkasında.
Marked a location.
Yan baktı. Yan bakmasa gitti.
Helal abi.
Bot sandım, yan bakınca anladım adam olduğunu. Sonra da zıpladı.
<laughs>
İkiz açınca hani
Pompalı mermisine ihtiyacınız var mı?
şu an elli tane pompalı e, mermim var.
Benim yok.
Ama D B S falan bulursan alırım. Selenay var mı oralarda?
Hı, burada yok maalesef.
Tamam.
Ama mermisini atayım. sekiz tane alabildim.
Yok elli tane var. Fazla fazla var.
Şöyle vereyim bana.
Tamam. Teşekkür ettim. elli sekiz olsun. Şimdi aha ne buldum? bin on dört buldum pompalı.
Ne buldun abi?
Oyun bitti. bin on dört.
<laughs>
Uçan pompalıya hoş geldiniz.
Abi onu ben attım herhalde yere.
Vallahi ama çok güzel pompalı bu ya. Atılır mı Umut ya?
Aynen. <laughs>
Gel bakayım buraya düşman. Şimdi nereye gidelim? Alana bir koşalım.
Aynen. Alana gidelim abi.
Alana gidelim. İşaret çıkmış. Dümdüz koşalım. Selenay geliyor mu?
Geliyorum.
Lazım bir şey varsa söyle, fazlayı satalım biz de. dört x üç x dürbün var.
Yok yok, tamam. Şu an hiç lazım değil.
Ee, şu an dört x iki x dürbünüm var fazla. Hani isteyen varsa verebilirim. Yoksa çimlerin içine atacağım, kaybolacak.
Hepsi var abi bende.
Tamam. Sargı bezi. Ağrı kesiciniz falan var mı? Sargı bezi falan hani ilk yardım.
Var abi var.
Tamam.
Aynen.
O zaman ben bir müsaadenizle hem koşup hem ağrı kesici içeyim. Hadi.
Abi burada kompansatör var. Almak isteyen varsa.
Aha. Merhaba, merhaba. Umut, Umut.
<laughs>
Siz de hiç affetmiyorsunuz ya.
Yargı modunu açtılar.
Abi gerçek adam sandım.
Dur şu şu M K'yı alayım, pompalıyı geri alacağım. on iki tane M K on iki al vardı. Şu bir. Olsun olsun, sıkıntı değil. Umut ve Selena yargı dağıttı. Ben izledim. Yeni
Acaba
Abi arkamızdan uçak
videomuzun adı.
mutant...
geliyor.
Gördüm. Tava, tava, tavayı göstereyim. Çanta kırmızı gitti ya.
Sallıyorum abi ben tavayı.
Salla tavayı, salla.
Atmıyor abi.
Atmadı mı? Demek ki bu buradan geçiyor. Tepeme buradan atacak herhalde.
Düşman takımın pilotu abi bu.
Kesinlikle kesinlikle. Attı şu an. Mesafesi var biraz.
Aynen.
Ne yapalım? Gidelim mi? Drop istiyorsunuz mu? Bayağı var mesafesi ama. Bir beş yüz altı yüz var herhalde.
Bence gidelim abi ya. Az çatışma dönsün.
Hadi gidelim o zaman.
Enerji basayım da.
Bak, bak ben unuttum enerji basmaya şey gelince. Botçuk gelince. Hemen şuradan fullleyeyim enerjiyi. Bir sağ sol keseyim.
Abi şurada drop var. Şuradakine gidelim mi?
Enemies ahead.
Gidelim. Selena'ya keskin nişancı modunu öğreteceğiz. Kar doksan sekiz, M yirmi dört, A V M. Değil mi Selenay?
Ay yok yok hiç hiç.
Takı, hatta onu takımımıza alacağız. Takımımızın keskin nişancısı yapacağız. Hadi bakayım. <laughs>
Aa,
<laughs>
ben hiç kullanamıyorum o tür silahları. Yani A V M'ymiş, M yirmi dört, Kar doksan sekiz falan.
Hı hı.
Hiç kullanamıyorum.
Biraz denesen aslında.
Gerçi kullanmak da istemiyorum yani.
<clears throat> İşte ondan biraz da. Bir iki kere şöyle bir kullanıp
Vallahi ben de elimden geldiğince kullanmaya çalışıyorum.
işte şey birkaç kere vursa düşmanı şöyle onlarla bak nasıl bir daha onlarla oynar da.
<laughs>
Çünkü onlarla düşman vurması da keyifli oluyor. Uzaktan böyle fightlaşıyor falan.
Yalnız çok dikkatli olalım şimdi.
Evet, saunalara geldik çünkü.
Abi drop nereye kayboldu ya?
Valla ben görmedim drop'u da sen şurada abi deyince koştum. Ha, uuu, çok uzakta kırmızı. Dumanlı gördüm bak. Şurada bir yerde ta-
Yok abi buradaydı burada.
Marked a location.
Ha buldum.
Evet çok uzak.
Gel abi gel buldum.
Tamam. Gidelim. Ha, karşıda. Gördüm.
Aynen.
Marked an airdrop.
Siz alın Selena'yla. Ben şöyle bir gezineyim. Benim her şey tamam zaten şu an.
Abi A V M çıkarsa sen al gel.
Yok, ben oynamıyorum ki A V M ile. Hani şey olarak.
M K çıktı abi. sekiz X de var.
Oo.
sekiz X aldım.
Oo, M K.
dört attım.
Bana diyene bakın, A V M'yi istemiyor.
Ama ben Kar doksan sekizde oynamayı daha çok seviyorum.
Hani M yirmi dört ile kar yan yana olsa karı alıyorum, öyle söyleyeyim. Çünkü kar ne bileyim daha güzel gibi geliyor bana.
M K on dört iyi silah mı sizce?
Efsane.
Otomatik sniper o.
Aldın mı? Of bak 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 bak.
Ama tekli yazıyor bende.
Ee, o tekli yazanın üstüne tıkla, otomatiğe döner o.
Aa, otomatik deyince nasıl oluyor? Direkt otomatik mi? Bir denemesini yapalım.
Evet. Şey şu e, şuradan
B, B'ye bas. Heh, aynen.
Oo evet.
yalnız drop'tan lazeri de alsaydın onun üstüne.
Tamam.
O çok seker. dört x falan takma ona.
Aynen.
Lazeri tak, otomatik devam.
Sekiyor.
Bence en iyi iki gidiyor abi ona ya.
iki mi? iki de var. İstersen gel vereyim.
İkiyi takayım.
Aynen.
Bende vardı zaten. Tamam.
Sen, sen o zaman şu arkanı dön. Şunu da al. Bak bunu da ona tak. Gel bana doğru. Arkandayım.
Bakayım.
Bak şu yere attım, al onu. Onu da ucuna tak onu. Şeye taktın değil mi?
Abi ben etrafa bakıyorum, sizi koruyorum.
M K'ya. Tamam. Hadi gidelim. Şimdi daha güzel oldu o Selenay. Onunla bir otomatik ateş edince adamı anlayacağım bak. Sesi bile başka. Alana gidelim.
Hiç
Evet.
Abi adamlar şurada
kullanacağımı
Enemies ahead.
durmuş herhalde.
düşünmüyorum ama
Bu arada iki takım kaldık galiba. üç biz dört onlar. Dikkat edelim.
Abi orada canavar kamyon durmuş ama spam değil herhalde. Evin dibinde tam.
Bakalım. Tamam. Evi aldılarsa dürbünleri de vardır. Dikkat edin. Uzaktan fightlarlar büyük ihtimal. Yok yok, kafa atmışlar oraya.
Değil mi abi? Spam değil o.
Değil değil. Normal o arabayla gelmişler. O evin orada bir yerdeler. Dikkat edelim. De alana girmemiz lazım ama. Acaba arabayla oraya gelip bırakıp gittiler mi?
Acaba sol tarafa mı gittiler abi?
İşte onu düşünüyorum şu an ama hiç görünürde de yoklar, tepede de yoklar.
bu
Aynen.
Aynen abi.
çatıda falan olabilirler mi acaba?
Ee, bir alana girelim. Bu arada üçe üç kaldık galiba. Ben M dördü çekti.
Abi bunlar iyi sportta ya, gel.
E-sport mu? O zaman alana gidelim. Size doğru geliyorum.
Evet.
Şu canavar kamyon alayım da size geleyim. Kamyonsuz kalsınlar.
Abi bence alma ya. Ses yapma, bence alma.
Of of.
Geldiler geldiler. Evin arkasındalar, arabayla geldiler.
Gördüm abi. Gördüm. Vurdum abi bir tane.
İyi.
Helal.
Oo.
İşte bu, ben ne dedim? Videoya bir başlık. Selenay Umut yargı dağıttı. Hadi bakayım.
Ben değil.
Kaç leşim var Selenay?
Estağfurullah abi.
Kaç leşim var Selenay?
Bir.
E tamam, bende de iki var ya.
Bir.
Yargı dağıtmışsınız işte. Selenay ve Umut ile evine doğru.
M K'yı da boşuna aldık.
Güzel güzel. Elinde bile dursa havası yeter.